Herkese merhaba arkadaşlar. Apar topar bu videoyu çekiyorum çünkü bomba bir gelişmemiz var. Daha öncesinde R T X dört bin serisi alınır mı, neden alınmalı ya da R T X dört bin serisindeki teknolojik gelişmeleri böyle detaylandırmaya ve anlatmaya çalıştığım bir video yapmıştım. O videoda biliyorsunuz ki çok güzel bir detaydan bahsetmiştim ama daha çok bir netlik olmadığı için üstüne o kadar da düşmemiştim. Bir tane Reddit kullanıcısı R T X iki bin yetmiş modelinde D L S S üçü çalıştırdığını, hafif bug'lar olduğunu ama yine de performansın hatırı sayılır bir ölçüde arttığını iddia ediyor. Yani tabii şu an hani resmi olarak herhangi bir destek duyurulmadı. Bunu Reddit'te bir kullanıcı paylaşmıştı. Fakat şimdi o gün geldi dostum. R T X iki bin ve üç bin serisinde kullanabileceksin. Ama tam da böyle D L S S üç Frame Generation diyemeyiz. Biraz da F S R işin içine giriyor. Şimdi gel hemen sana detayları aktarayım ve bunu nasıl yapabileceğini göstereyim. Kardeşim rahatlıkla söyleyebilirim ki ulan Nvidia sen harbi çakalsın R T X dört bin serisini satmak için.
Salak salak konuşma lan!
Biliyorsunuz ki F S R üç sıfır ile A M D açık kaynak kodlu bir kare oluşturma duyurmuştu ve bunu geçtiğimiz aylarda da çıkarmıştı. F S R üç ile ilgili de kanalımda bir video var. O videoda da şuna değinmiştim. R T X iki bin ve üç bin serisinde çalışacak. Yani biz R T X iki bin ve üç bin serisiyle kare oluşturmadan yararlanabileceğiz. Hatta bu F S R üç ile Nvidia kartla tekrardan ufak bir hayat bulmuş ve F P S'ini oldukça iyi katlamıştı.
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Tabii F S R üç sıfır D L S S üç sıfıra göre çok iyi çalışıyor muydu? Ne? Yani o konu biraz tartışmaya açık. Yani ben arada bariz bir fark görebiliyorum. Ama yine de hani bunun sunulmuş olması gayet hoştu. F S R'ı kullanmak dediğim gibi görüntüyü bozuyordu. Aynı zamanda çok sınırlı sayıda oyunlara gelmişti. Yani piyasada böyle yaygın olan oyunlarda o kadar da rahatlıkla F S R üçü bulamıyordun. Bak ya düşün kanka, oyunları dahi hatırlayamıyorum. Yani öyle apır sapır oyunlara gelmişti ama piyasada büyük bir böyle wow dedirtmemişti. Çünkü biliyorsunuz bu yazılımın yayılması lazım. Oyun yapımcılarının kullanması lazım ki biz ona ulaşabilelim falan filan. Aynı zamanda biraz hala geliştirmeye ihtiyacı var. Neyse, şimdi ise yayınlanan bir mod sayesinde arkadaşlar R T X iki bin ve R T X üç bin serisi kartlarda D L S S üçten faydalanabiliyoruz.
Çok iyi, çok iyi.
Tam da hani böyle D L S S üçü kullanıyor muyuz dersek hayır. D L S S'e F S R'yi dahil ediyoruz. Hani D L S S ile F S R iç içe giriyor böyle
Oğlum şunu adam gibi anlat bana.
karman çok ama en son nihayetinde yani sen o oyunda Frame Generation'ı açabileceksin. Bu sayede Frame Generation'dan yararlanırken aynı zamanda D L S S'i de kullanmaya devam edebiliyoruz. Bu sayede görüntüdeki bozulma F S R'ye göre daha düşük oluyor. Tabi bu mod daha geliştirme aşamasında olduğu için her oyunda kusursuz çalışmıyor. Bazı oyunlarda sorun ya da mavi ekran gibi hatalarla karşılaşmanız oldukça mümkün arkadaşlar. Aynı zamanda yakın dönemde bu F S R üçün gelmesiyle anti-lag'dan dolayı bazı oyunlarda oyuncular banlanmıştı. Baya, bayağı büyük böyle sansasyonel olaylar yaşanmıştı. Bu gibi hatalarla da karşılaşabilirsiniz. Yani online oyunlarda bu dediğim yöntemi kullanmanızı ben tavsiye etmiyorum. Çünkü banlanabilme ihtimaliniz var. Yani bunu oyun hile olarak algılayabilir. O yüzden online oyunlarda bu dediğim yöntemi kesinlikle kullanmayın. Daha çok böyle hikayeli single player oyunlarda daha çok işinize yarayacak bir yöntem olacaktır.
Nasıl yapılacağına bakarsak arkadaşlar bunu bilgisayarda adım adım sizlere göstereyim. İlk olarak Nexus Mod sitesinden yapımcının en son sürümünü indirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Açıklama kısmında da zaten bu linki sizlerle paylaşacağım. Oradan da bu adrese rahatlıkla gidebilirsiniz. İndirilen dosyayı ayıkladıktan sonra arkadaşlar bu en üstte yer alan kayıt dizinini yüklememiz gerekiyor. Bu işlemi hallediyoruz. Bu sayede gerekli kayıt dizini indirmiş oluyoruz. Daha sonra bu iki D L L dosyasını arkadaşlar oyunun exe dosyasının yer aldığı konuma kopyalamamız lazım. Bu adımı da yaptıktan sonra arkadaşlar oyun ayarlarında D L S S kare oluşturmayı aktif hale getirebiliyoruz. Ve işte tüm olay bu kadar. Peki kardeşim bu F P S'e ne kadar etki ediyor hocam? Hani böyle anlattın, nasıl yapılacağını gösterdin, böyle bırakacak mısın dersen hayır kardeşim, gel hemen nasıl F P S'inde de nasıl bir değişiklik yaratıyor bunu göstereyim. Şimdi iki tane çok güzel oyun testim var. Biri Cyberpunk, biri de Spider-Man. Neden bunları kullanıyorum? Çünkü aktif olarak D L S S üçü destekliyorlar. Gelin performans testine bakalım. İlk olarak arkadaşlar Spider-Man Miles Morales'e bakalım. Burada grafik ayarları olarak en yükseği ve çözünürlük olarak da Full H D'yi kullanıyorum. D L S S üç açık değilken ortalama seksen sekiz F P S alıyoruz. Daha sonrasında bu gösterdiğim yöntemle D L S S üç Frame Generation'ı aktif ettiğimiz anda F P S'imiz seksen sekizden tam yüz elli yediye çıkıyor. Ben meraklısı için diğer minimum maksimum yüzde bir gibi F P S değerlerini de bıraktım. Onları da görebilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar burada dikkat çekmek istediğim bir nokta ise V RAM kullanımı. Normalde oyundayken dokuz bin iki yüz elli iki megabayt V RAM kullanıyoruz. Yani dokuz gigabaytın üstündeyiz. D L S S üçü aktif ettiğimde dokuz bin beş yüz megabayta kadar yükseliyoruz. Yani iki yüz iki yüz elli megabayt daha üstüne koyuyor bunun. Yani bu hamleyle mesela benim şu an elimde olan üç bin altmış gerçekten de dört bin altmışı ezip geçen bir karta dönüşüyor. Bu aklınızda bulunsun. Yani dört bin serisine yönelmeyi düşünüyorsanız iki kez düşünebilirsiniz arkadaşlar. Cyberpunk'a gelecek olursak yine Full H D'de ve en yüksek grafik ayarlarında D L S S üç kapalıyken ortalamada altmış bir F P S alıyorum. D L S S üçü aktif ettiğim anda F P S'im ortalamada seksen altıya yükseliyor. Yani nereden baksanız yüzde elli bir performans artışına tekabül ediyor. Ben yine diğer F P S değerlerini de ekrana bırakacağım. Onlara da göz atabilirsiniz. D L S S üçü açtığınızda herhangi bir ekran kartı kullanımında bir darboğaz yaşamıyorsunuz. Yani bu zaten bu işin en güzel yanı. Bu testlerden sonra da görüyorsunuz ki mod sunduğu şeyi gayet iyi bir şekilde yapabiliyor. Tabi bu mod her cihazda bu kadar sorunsuz bir deneyim yaşatmayabilir arkadaşlar. Benim şu anda kullandığım Windows on birin yirmi üç H iki ve en güncel sürümü. Aynı zamanda kullandığım ekran kartı sürücüsü de günümüz tarihiyle en güncel. Yani beş yüz kırk altı nokta otuz üç sürümü. Daha eski sürümlerde yani sorunlar ya da hatalarla karşılaşmanız olası ki bu sürümde de belli başlı oyunlarda sorunlarla karşılaşmanız olası. O yüzden modu kurarken dikkatli olun ama şunu da unutmayın arkadaşlar, bu mod daha geliştirilme aşamasında. Yani bu mod ileride çok daha optimize ve çok daha gelişmiş bir şekilde karşımıza gelebilir. Hatta resmi olarak bile bunun destek alabileceğini düşünüyorum. Ya akılları varsa bunu yapmalılar bence.
Beyin bedava. Bedava ya.
Tabi bunu zaman gösterecek arkadaşlar ama şu an için eski ekran kartlarına can vereceğini rahatlıkla söyleyebilirim. O yüzden R T X iki bin ve üç bin serisi kullanan arkadaşlarım kesinlikle üzülmesin. üç bin doksanın üç bin doksan Ti'nin mi var? Kanka kapat gözünü, en az bir dört beş yıl daha gittin sen ya, rahat rahat.
Video buraya kadardı arkadaşlar. Vakit ayırdığınız için herkese çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için aşağıdan kanalıma abone olabilir ve beğeni bırakabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.
All will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.